Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, Yıldızlı Gökyüzü Ülkesi adında bir yer varmış. Bu ülke sadece gece olduğunda ortaya çıkar ve gökyüzünde asılı kalan pırıl pırıl yıldızlar ile aydınlanırmış. Bu ülkede yaşayanlar, gece boyunca hayalleriyle gökyüzüne yolculuk yapar ve birbirinden renkli rüyalara dalarlarmış. Bir gün, küçük bir çocuk olan Ayla, bu büyülü ülkeyi keşfetmek istemiş. Gözlerini kapatıp derin bir nefes almış ve birden kendini bir yumuşacık bulutun üzerinde bulmuş. Bulut onu yavaşça gökyüzüne doğru yükseltirken, altında parlayan yıldızlar dans ediyormuş. Bulutun üstünde otururken, yanına minik bir yıldız gelmiş. Adı Parıltı'ymış. Parıltı, Ayla'ya merhaba. Sen de yıldızlı gökyüzü ülkesini keşfetmeye mi geldin, diye sormuş. Ayla heyecanla evet, ama burası o kadar güzel ki, nereden başlayacağımı bilemiyorum, demiş. Parıltı gülümseyerek, sana yardım edebilirim. İstersen seni rüya bahçesine götüreyim. Orada her çocuk en güzel rüyalarını bulur, demiş. İkili, birlikte gökyüzünde süzülmeye başlamışlar. Yıldız tozları etraflarında parıldarken, önlerine büyülü bir bahçe çıkmış. Bu bahçede her çiçek farklı bir rüyanın anahtarıymış. Rüya çiçeklerine dokunduğunda, o rüya canlanır ve seni içine çekerdi. Ayla, mavi yapraklı bir çiçeğe dokundu. Birden kendini masmavi denizlerde yüzen devasa balinaların arasında buldu. Balinalar ona şarkılar söyleyerek etrafında dönüyordu. Deniz, huzur dolu bir ninni gibi dalgalanıyordu. Bir süre sonra Parıltı, Ayla, artık dönme vakti geldi. Yıldızlar solmaya başladı. Ama endişelenme, her gece seni burada bekliyor olacağız, dedi. Ayla gözlerini açtığında kendi yatağındaydı. Başını yastığına koydu ve gökyüzünde gördüğü o güzel yıldızları düşünerek tatlı bir uykuya daldı. Ve böylece her gece yıldızlı gökyüzü ülkesini ziyaret eden Ayla, en güzel rüyalarda kaybolarak huzur içinde uyudu.